Türkiye'nin dört bir yanından rağbet gören Ayaş domatesi pazar tezgahlarında yerini almaya hazırlanıyor. Adını yetiştiği Ankara'nın Ayaş ilçesinden alan domatesler dalında alıcı buluyor.
Bu bölgenin domatesi çok kaliteli. Gerçek domates yediğimizi anlıyoruz. Genelde yaz aylarında bu bölgeye gelip alışveriş yaparız.
İnce kabuklu ve bol sulu olmasıyla ön plana çıkan domatesler yavaş yavaş tezgahlardaki yerini alıyor.
Vallahi daha yeni çıkıyor domateslerimiz. Bir hafta 10 gün oldu. Yani Ankara'da da diyorlar Ayaş veya İstanbul'da Ayaş domatesi. Halbuki daha bizim yeni çıkıyor. Yani inanmayın, Ayaş domatesi değildir onlar. Ayaş domatesi hem toprağı önemli hem de iklimi buna elverişlidir Ayaş domatesi. Tohumu da orijinal bir tohumdur. Salçası çok lezzetli olur. Yemesi ekşi olur, böyle limon hiç sıkmaya gerek yok salatasına falan, çok güzel oluyor.
Üreticilerse yağışların üretimi olumsuz etkilediğini söylüyor.
Çocukluğumuzdan beri bu işleri yapıyoruz. Emekli olunca yine işimizi devam ettiriyoruz yani. Hasatlarımız bu sene biraz daha zayıf. Aşırı yağışlar her şeyi bitirdi.